Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Mükemmel bir gece. Siz de e, çok şıksınız bu arada. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili, sizden başlayalım.
Buyurun Rojbin.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir geceydi.
Hı hı.
Ee, ilk ödül gecem ve bunu Bertan'la paylaşıyor olmak çok keyifli benim için.
Hı hı.
Çok tatlı bir geceydi.
Neler hissettiniz? Ödüle layık gördünüz.
Çok heyecanlandım.
Hı hı.
Hatta unuttum her şeyi. Bir şeyler düşünmüştüm konuşmak için ama her şey silindi gitti.
Bence çok iyi konuştu, çok iyi konuştu.
Ne yaptım hiçbir fikrim yok. <laughs> Bertan iyi konuştun diyor. Kendimi ona bıraktım. Şu an inanmak istiyorum. <laughs>
Bertan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok heyecanlıyım. Ee, Rojbin'in dediği gibi onunla beraber bu ödülü almak e, çok mutluluk verici. Çünkü çok emek verdik. Geçen sezonda, bu sezonda çok inanarak çalıştık. Karakterlerimize inandık. E tabii e, yaptığımız işin karşılığı olması gurur verici. O yüzden çok mutluyum ben kendi adıma.
Konuşma nasıl, siz hatırlıyorsunuzdur. Çok iyi bir konuşma olduğunu söylüyorsunuz.
Rojbin'in konuşması bence gayet iyiydi.
Evet.
Tabii ki heyecan. Bende de heyecan vardı. Rojbin'de de çok heyecan vardı ama gayet iyi konuştu bence.
İnanılmaz bir etkileşim alıyorsunuz. Sosyal medyada özellikle çok büyük bir hayran kitleniz var. Neler söylemek istersiniz hayran kitlelerinize?
Yani onlara teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olsunlar. Her zaman yanımızdalar, evet.
Ee, çok sağ olsunlar. Gerçekten desteklerini hiç esirgemediler. Ee, hep yanımızda oldular ve bu işe her zaman daha sıkı tutunmamıza sebep oldular.
Ve hiçbir zaman da yalnız bırakmadılar bizi aslında. Her bölümde de nerede olursak olalım hep yanımızda oldular.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onların sayesinde de bu ödülü aldık. Onlara da çok teşekkür ederiz. Gerçekten bizi ilk günden beri desteklerini hiç esirgemediler. Hep yanımızda oldular da. Onların sayesinde de aldık bu ödülü. O yüzden de çok gururluyuz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Nice ödüllere.
Hepiniz bu arada çok şıksınız yani
Evet.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
gerçekten.
Çok sağ olun.
Bunu söylemeden de.
Evet, çok sağ olun. Evet.